Birlikte Roblox'ta gizemli yerleri göstereceğiz. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse bu se bu videonun serileri gelecek arkadaşlar. Devamı gelecek. Aa, her yer şey basmıyor. O zaman arkadaşlar göstermeye başlayalım. Arkadaşlar direkt bir araba seçiyoruz. Ses, sessiz seçersiniz arkadaşlar. Binelim. beş dakika. Git. Her yer sel olmuş. Şuradan dön. Arkadaşlar okulun önündeki şeylerin arkasına geçmemiz lazım. Gidelim. Geçtik arkadaşlar. Şimdi arkasına gittiğimizde arkadaşlar en dipte arkadaşlar bir gizli geçit var. Oraya gidelim. Arkadaşlar birinci gizli geçitimiz bu. İsterseniz görmüyorsanız arkadaşlar fenerle gösterelim. Bir dakika, fener nerede? Fener Fener nerede ya? Buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bak gizli geçit arkadaşlar, bu, bu köşede geliyorsunuz. Ve bu dipte arkadaşlar. Girdiğinizde içi böyle arkadaşlar. Girelim. Kasaya götürüyor. Arkadaşlar bizi kasaya götürüyor. Bak şöyle. Bu köşeden girdiğinizde arkadaşlar bu kırık yere girin. Sonra zıplayın arkadaşlar. Ve kasaya geldiniz. Arkadaşlar kasayı patlattıktan sonra böyle de kaçabilirsiniz. Şöyle böyle kaçabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, ikinci gizemimize geçelim. Arkadaşlar ikinci gizemimiz şelalenin orada bir şey var arkadaşlar. Orayı gösterelim. Nerede ya, araç bulmam lazım bir tane. Ya da skuter bulayım. Boşver. Gidelim arkadaşlar. Oh my gosh. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar doğduğunuz yerde buraya girme yeri var. Giriyoruz. Ve eve tıklıyoruz. Ve devam ediyoruz. Burada arkadaşlar istediğiniz her şeyi buraya kurabilir, kurabilirsiniz. Saklambaç oynarken buraya saklanabilirsiniz. Şurada şunun, şunların içine de girebilirsiniz. Bakın arkadaşlar buraya. Buraya da girebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü gizemimizi evde deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim. Şöyle direkt bir ev kurmaya gidelim.
Evimiz arkadaşlar şey olacak, bu olacak arkadaşlar. İkinci seçiyoruz. Arkadaşlar size burada gizli şeyi göstereceğim. Bankayı göstereceğim. Girdiğinizde arkadaşlar çiçeği tıklıyorsunuz arkadaşlar. Basamadım. Şöyle yine basmamız lazım. Açıldı. Giriyoruz arkadaşlar. Ve burada kasa var arkadaşlar. Patlatıp paraları alabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir gizeme geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hastanenin önüne geldiğinizde hastanenin üstüne gideceksiniz. Arkadaşlar biz şeyin üstüne çıkıp da gidebiliriz. Siz de buradan deneyebilirsiniz. Denemeyebilirsiniz. Burada bir kırık cam var ve burası getiriyor arkadaşlar bizi. Sonra arkadaşlar öbür gizemimize geçelim. Geçelim. Şurada kırık yer var. Burası ne ya? Oha. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu seri bu seri olmak için arkadaşlar yüz like gel gelirse serinin devamı gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.